Evet, YouTube'u bırakıyorum. Neden kardeşim, neden bırakıyorsun? Sunucudan da çıkacağım ve Minecraft'ı sileceğim. Aa, babacığım yapma, bizi yalnız bırakma.
Evet aşkım, biz sen olmadan ne yaparız?
Ee, bırakma kardeşim. Ne olursun yapma, bizi yalnız bırakma. Evet arkadaşlar, E S C'ye bastım. Şimdi şu tuşa basacağım ve sunucudan çıkacağım. Evet, şimdi Minecraft'ı da sileceğim arkadaşlar. üç noktaya basalım. Sonra şuna basıyoruz. Burada bana soruyor silmek istediğinden emin misin diye. Evet eminim. Minecraft'ı silmek istiyorum çünkü YouTube'u bıraktım. Evet, Tarık'la, Abbas'la, Örümcek Kız'la, Örümcek Çocuk'la vedalaştık. Minecraft'ı kapattım, sildim ve ormana geldim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ormandayım. Sadece ben varım. Ve bugün aslında size neden YouTube'u bırakmak istediğimi söyleyeceğim. Aslında bu konuyu uzun zamandır düşünüyordum. Sadece doğru zamanı bekliyordum. Demek ki bugüne nasipmiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani bilmiyorum ne desem, ne nasıl konuşsam. Bayağı duygulandım şu anda. Çünkü uzun yıllar geçirdik. Beni yıllar boyunca takip ettiniz. Kanalıma abone oldunuz. Videolarıma like attınız. Hepinize çok büyük minnettarım. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ferited ailesi. altı milyon kişiye ulaştık. Kanalımız çok iyi noktalara geldi. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadınız ve beraber çok güzel anılar biriktirdik arkadaşlar. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum Ferited ailesi. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez diyoruz. Ve burada ne yazık ki sonlandırıyoruz arkadaşlar. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Çok minnettarım. Ancak artık çok sıkıldım ve motivasyonumu kaybettim arkadaşlar.